Evet, Fanatik Gazetesi'nden yanımızda Çağrı var. Bu hafta sizin dediğiniz gibi takım hırslıydı, inanmıştı. Gol sevinçlerinden sonra hep beraber mutluluklar yaşadılar. İyi de bir galibiyet aldılar. Yedekten oyuna giren Hakan ve Necati ikişer gol attı, dört gol attı, altı gol atmıştınız. dördü onlardan geldi.
Evet.
Yedekler daha iyi çalıştı. Neler düşünüyorsunuz maçla ilgili?
Homer bir kere grubun en iyi takımlarından biri. Zaten grupta olduğu yere baktığımızda zaten ne kadar iyi bir takım olduklarını görüyoruz. E, yalnız bugün <clears throat> özellikle defansta hani onların birkaç maçını izlemiştik zaten. E, ona karşı önlem aldık. Tabii her şey sahada aynı istediğiniz gibi olmuyor ama e, önemli oyuncularını iyi tuttuk. E, o da onları biraz yavaşlattı açıkçası. Yalnız iyi bir gol attılar. E, çok organize bir goldü. E, ardından ise biz toparlandık. Onların en büyük dezavantajı herhalde yedeklerinin olmamasıydı galiba. Çünkü yedekleri olmadığı için ve sahanın da e, biraz sıcak olması gerçekten çok yoruldular. İyi ki bir sakatlık falan olmadı. O şekilde herkes maçı tamamladı. İkinci yarıda biz tabii ki biliyorsun e, iyi takım oyuncuları var yedek olarak oynatabileceğimiz. Bunları sahaya sürdük. Tabii e, taze güçler, taze ayaklar oyuna girdikten sonra da e, goller de girince e, rakip de tabii ki çözüldü. E, biz o zaman goller atınca daha da iyi oynamaya başladık ve sonunda önemli bir galibiyet elde ettik. Hem takım arkadaşlarımı hem de rakibi kutluyorum.
Necati'ye bir parantez açalım. İki hafta yedek başlıyor ama girip girip
Evet, evet. Necati'nin yedek <laughs> başlamasıyla ilgili biz kendi aramızda da bazen hani konuşuyoruz niye hani yedek başlıyor diye ama hani e, belli bir oyun şablonu var. Ona göre oynamak gerek. Onun içinde de e, yete, yani zaten maçın sonucuna göre, durumuna göre zaten değiştiriyoruz ki herhalde bugün iyi bir şey yaptık. Necati girdi iki gol attı, Hakan girdi iki gol attı. Demek ki e, giren oyuncular faydalıydı. Takıma katkıları vardı. Zaten giren çıkan oynamayan herkes bir takım. Zaten gol sevinçlerinde de bunu görüyoruz. İnşallah ileride daha iyi oluruz.
o zaman ileriki maçlar için başarılar diliyoruz.
Teşekkür.